Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda videolarımız gayet güzel izleniyor ama beğeni sayılarımız biraz düşük. Videoyu beğenirseniz mutlu oluruz. Hemen videoya geçelim. Protein tozu kullanmadan kas yapılır mı? Evet, protein tozu kullanmadan kas yapılabilir. Ama bu doğru şekilde beslenmeyi bilmek, yeterli protein doğal yollarla almak ve disiplinli bir antrenman programını uygulamak mümkündür. Öncelikle protein tozu nedir, ne işe yarar? Hemen bunu anlatayım ben size. Protein tozu genellikle peynir altı suyundan ve ya da bitkisel kaynaklardan elde edilen kolayca tüketilebilen konsantre bir protein formudur. Kas yapmak isteyenlerin günlük protein ihtiyacı daha pratik şekilde karşılamasını sağlar. Ama unutma, protein tozu bir besin takviyesidir. Temel bir gıda değildir. Yani eksik olanı tamamlamak için vardır. Eğer ihtiyacın olan proteini normal besinlerden alabiliyorsan protein tozuna ihtiyaç duymazsın. Kas yapmak için neden proteine ihtiyaç var? Kas gelişimi için en önemli üç şey şunlardır. bir. Yeterli ve etkili antrenman. Özellikle direnç antrenmanları. iki. Doğru beslenme. Özellikle yeterli miktarda protein. üç. Yeterli dinlenme ve uyku. Protein kasların yapı taşıdır. Antrenman sırasında kas liflerinde mikro yırtıklar oluşur. İşte bu yırtıkları onaracak ve kası büyütecek olan tek şey proteindir. Ama bu proteini illa tozdan almak zorunda değilsin. Doğal yolla protein alınabilir mi? Kesinlikle evet. Günlük protein ihtiyacını rahatlıkla doğal besinlerden karşılayabilirsin. Tavuk göğsü yüz gram yirmi beş otuz gram protein, yumurta bir adet altı gram protein, kırmızı et, balık, özellikle ton balığı, somon, sardalya, yoğurt, süt, peynir, baklagiller, mercimek, nohut, fasulye, kinoa, yulaf, bulgur, kuru yemiş ve tohumlar, badem, ceviz, chia, keten tohumu. Bu besinlerden dengeli bir öğün hazırlarsan protein ihtiyacını rahatça karşılayabilirsin. Protein tozu olmadan kas yapmak neden daha sağlıklı olabilir? Vücudun gerçek gıdalar sindirmesi daha etkili ve doğaldır. Fazla protein tozu bazı bireylerde mide problemleri, böbrek stresine sebep olabilir. Özellikle yüksek dozlarda bilinçsiz kullanımda. Doğal besinlerde vitamin, mineral, sağlıklı yağ ve lif gibi birçok ek besin maddesi bulunur. Peki protein tozunun avantajı ne? Gerçekçi olalım. Bazı insanlar için yoğun iş temposu, zaman problemi, yemek hazırlamakta zorlanma gibi nedenlerden protein tozu pratik bir çözüm olabilir. Ancak bu bir zorunluluk değildir. Eğer zaman ayırıp doğru beslenebiliyorsan hiç kullanmadan da kas kütleni arttırabilirsin. Dikkat edilmesi gerekenler: yeterince kalori ve protein almazsan kas yapmak zorlaşır. İster toz kullan, ister kullanma. Protein tozu kullanmamak bir eksiklik değildir. Ama doğru beslenmemek büyük eksikliktir. Kas yapmak sadece protein değil, tüm beslenme düzeni, antrenman yoğunluğu ve uyku ile ilgilidir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Hepsine bakıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.